Evet gençler, fiilimsilerden kaldığım yerden devam ediyorum. Dediğim gibi size soruları çözdürecek olan asıl nokta notlar olacak. Zaten cümle içerisinde isim fiili bulabildiğinizde, çünkü 8. sınıfta bunlar üzerinde eminim çok fazla durdunuz, biliyorum. Ama bu notlar asıl farkındalığı, asıl sorularda karıştırılan yerleri, asıl sizin kafanızda daha net oturmasını istediğim yerleri özellikle not olarak aldım. O yüzden lütfen çok dikkatli dinleyin. Evet gençler, mame eki yani fiilimsi eklerinden olan mame eki bizim için şöyle yapalım. Bizim için önemli bir ek. Neden önemli bir ek hocam? Çünkü mame eki cümlede hem olumsuzluk anlamı yani sözcüğe hem olumsuzluk anlamı katıyor hem de isim fiil eki olarak kullanılabiliyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor bu mame ekine. Hangisi olumsuz, hangisi isim fiil eki olduğu noktasında. Ama dediğim gibi siz benim gösterdiğim yöntemle çözerseniz, yani önce cümleden fiilimsi yüklemi atıp daha sonra fiil olan sözcük üzerine yoğunlaşıp fiilimsiyi bulursanız burada herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Hadi bakalım. Etek giymeyi sevmedi. Yüklemim hangisi? Sevmedi. Attım cümleden. Cümlede fiilimsi özelliği yani fiil olma özelliği gösteren sözcüğü giymeyi sözcüğü. Bakın buradaki mame isim fiil ekimdir. Buradaki m yani yüklemde olan m, ma olumsuzluk ekidir. Bu kadar basit. Zaten anlam olarak size olumsuz anlamı vereni, olumsuzluk anlamını vereni bulacaksınız. Şöyle biraz tahtayı kaldırayım. Diğer örneklerden öyle devam edeyim. Lütfen siz de not alın elinizdeki çalışma kağıtlarınıza. Bu akşam bunların hepsini defterlerinizde istiyorum. Bana lütfen atın.
Biz de şöyle yapalım, tekrar oynarız. Evet gençler. Toplantı tutanaklarını yazma işini ben üstlendim. Toplantı tutanaklarını yazma işini ben üstlendim. Üstlendim benim yüklemim. Cümleden yüklemimi atıyorum. Attıktan sonra bakıyorum cümleye. Toplantı tutanaklarını yazma. İşte fiilimsi özelliği gösteren sözcüğüm buradaki ma. Dikkat edin, yazma derken herhangi bir olumsuz anlam var mı? Yok. Eğer bana yazmama deseydi olumsuz anlam olacaktı. Toplantı tutanakları yazma işi dediği zaman buradaki ma isim fiil ekidir. Yani burada olumsuz eki yok. Bir alt cümleye bakıyorum hemen. Küçükken annem duvarlara yazma diye uyarır. Şimdi küçükken annem duvarlara yazma diye uyarırdı derken bakın şu birinci yüklem, bu ikinci yüklem, bu üçüncü yüklem. Yani bu cümlemde üç tane yüklemim var. Birincisi yazma, ikincisi diye diye yüklem olarak almıyoruz. Çok özür diliyorum. Bu ayrı bir şey. Zarf diyeceğiz buna. Uyarırdı iki. Yani iki tane yüklem var bu cümlemde. Zaten bu noktayı ayırabilirseniz cümlede mamenin isim fiil olarak kullanılmadığını, olumsuz anlamda kullanıldığını görürsünüz. Cümleye bakayım tekrar. Küçükken annem duvarlara yazma diye uyarırdı. Bakın yazma işinin olmama durumundan bahsediyor. Yani buradaki ma'ya o zaman ne diyoruz biz? Olumsuzluk ekidir diyoruz. İşte burada dikkat etmenizi istediğim şey, uyarırdığı cümleden çıkarıp yazmanın yüklem olduğunu anlamazsanız sıkıntı yaşarsınız. Yani bakın küçükken annem duvarlara yazma diye uyarırdı derken oradaki yazmadaki ma'nın yazma eylemini yapmama durumu olduğunu hissetmeniz gerekiyor. Hadi bakalım. Hiçbir yere gitme, ben birazdan geliyorum. Daha kolay bir üst örnekten iki tane cümle var. Sıralı cümle birbirinden virgülle ayrılmış. Hemen bakalım. Hiçbir yere gitme. Birinci yüklem. Ben birazdan geliyorum. İkinci yüklem. Yüklemleri cümleden attım. Zaten bu cümlemde fiilimsi var mı? Yok. Hemen bakalım. Gitme derken buradaki m ilk cümlemin olumsuzluk eki. Yani gitme eyleminin olumsuzu. Gitme eyleminin olmaması üzerine kurulmuş bir ek. Haydi bakalım diğer örnekten devam edelim. Bunca yıllık komşularını bırakıp gitme o kadar kolay değil. Yüklemim kolay değil.
Attım cümlemden. Fiilimsi özel, yani fiil olma özelliği gösteren bırakıp ve gitme var. Buraya dikkat edin. Bunca yıllık komşularını bırakıp gitme derken, bakın gitme işinin olumsuzu yok, gitmeme yok. Gitme işinin olumlusu var. Eğer gitmeme o kadar kolay değil deseydi o zaman olumsuz olacaktı. Ama buradaki gitme isim fiil ekidir. Yani sözcüğünde herhangi bir olumsuzluk yoktur. Dikkat ediyorsunuz. Tekrar okuyalım cümleyi. Bunca yıllık komşularını bırakıp gitme <clears throat> o kadar kolay değil. Yani gitme işini yapmaktan bahsediyor. Bakın gitme işinin olmaması durumundan bahsetmiyor. Gitmeme dediği anda olumsuzluk olacaktı. Hadi bakalım diğer örneğimdeyim. Erken kalkma konusunda onunla anlaşamıyoruz. Anlaşamıyoruz yüklem. Anlaşamıyoruz. Yüklem cümlemden attım. Bakın şurada da bir mame var ama bu daralmaya uğradığı için zaten bizim kafamızı karıştırmıyor. Erken kalkma konusunda derken şuradaki kalkma, hemen bakın cümlede erken kalkmanın olumsuzu var mı? Yok. Yani buradaki mame isim fiil ekimdir. Ama eğer bana deseydi ki sen kalkma suyu ben getiririm. İşte buradaki kalkmadaki kalkmanın ma'sı olumsuzluk ekimdi. Niye hocam olumsuzluk eki? Çünkü kalkma eyleminin olmamasından bahsediyor. Bir, burada zaten iki tane cümlem var, sıralı cümle. Sen kalkma birinci cümlem, suyu ben getiririm ikinci cümlem. Kalkma birinci cümlenin yüklemi, getiririm ikinci cümlenin yüklemi. Var mı sıkıntı olan, sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı burada? Çok kolay. Sadece kelimeye bakıyorsunuz, olumsuz anlam var mı? Bir de cümleden zaten yüklemi attıktan sonra çok büyük ihtimalle yani yapmış oluyorsunuz soruyu, öyle değil. Devam edeyim diğer örneklerimden. Onun beni biraz dinlemesini istiyorum. İstiyorum yüklem. Yüklemi cümleden attım. Var mı fiil özelliği gösteren dinlemesini? Bakın buradaki m herhangi bir olumsuz anlamı var mı? Dinleme eylemi gerçekleşecek. Yani dinlememe durumu değil. Dinlemesini diyor. Yani isim fiil Devam ediyorum. Bizi kimse dinlemesin diye uzak bir yere oturduk. Dinlemesin, bakın dinleme eyleminin olumsuzu, bu da olumsuzluk eki. Var mı sıkıntı? Şurada bir yere dikkat etmenizi gerekiyor, istiyorum. Yani bunu isterseniz not alın, ben not diye yazmadım ama siz küçük bir yere not alabilirsiniz. Olumsuzluk anlamı ifade eden sözcüklere mame ekleyemiyoruz. Ama isim fiilleri biz olumsuz yapabiliyoruz. Örneğin erken kalkma konusunda onunla anlaşamıyoruz. Erken kalkmama konusunda onunla anlaşamıyoruz diyebiliyorum. Yani mame isim fiil ekine bir mameye daha getirdiğim zaman olumsuz yapabiliyorum. Ama sen kalkmama suyunu ben getiririm diyemiyorum. Yani kafanız çok karışıyorsa, karışacağını düşünmüyorum ama hadi ben çok karıştırıyorum hocam bunu diyorsa, mame olan sözcüğüme bir tane daha mame getir. Anlamlı oluyorsa o sözcükteki ma isim fiildir. Anlamsız oluyorsa olumsuz. Bak örneğime, erken kalkma konusunda onunla anlaşamıyoruz. Erken kalkmama konusunda onunla anlaşamıyoruz. Bakın hiçbir anlam sıkıntısı yok. Ama alta geldim. Sen kalkma suyu ben getiririm. Sen kalkmama suyu ben getiririm. Sen kalkmama diyebiliyor muyum? Hayır. O zaman bu zaten olumsuzluktur. Erken kalkmama konusu de diyebildiğim için buradaki ma isim fiil ekidir. Yani bir sonra olumsuzluk ekini isim fiillerden sonra getirebiliyorum. Bu da size hem sağlama olsun hem de kafanıza daha net oturtabilmeniz için bir ipucu olsun. Dediğim gibi gençler, bunu da bir yere not alabilirsiniz. Ben ayrıca not yazma gereği duymadım. Evet, gelelim buraya. Sorularda çok fazla karşınıza çıkacak. Çok fazla haşır neşir olacaksınız bu soru tipiyle. Diyor ki, isim fiil ekini alan kimi sözcükler. Yani ma, ışmak ekini alan kimi fiiller. Bir varlığın adı olduklarında kalıplaşmış isim kabul edilirler. Çok çıkacak sorularda hangisi kalıplaşmış isimdir? Kalıplaşmış isim yoktur. İsim fiil ekini alarak kalıplaşmıştır tarzda çok fazla karşınıza çıkacak. Biraz dikkat. Yani bu ne demek? Mame ekini alacak. Bir fiil mame ekini alacak. Bu olumsuzluk eki olmayacak, isim fiil eki olacak. Ama aldığı sözcük bir nesnenin adı olacak. İşte biz buna kalıplaşmış isim diyoruz. Hemen inceleyelim. İşten gelirken fırından ekmek alacağım. Yüklem alacağım, alacağımı attım.
İsim fiil olan sözcüğümü buldum. Ekmek. Evet, ek fiiline mek gelmiş, ekmek olmuş. Ama ekmek bir nesnenin adı mı? Başka bir farklı bir nesnenin adına mı dönüşmüş? Evet. O zaman diyorum ki ben buna kalıplaşmış isimdir. Devam ediyorum. Bu akşam size yemek yapmadım. Yapmadım, yüklem. Yüklemi atıyorum cümleden. Yemek derken, bakın makmek fiilimsi ekimi almış, isim fiil ekimi. Yemek derken bir nesnenin adı mı oldu? Evet. O zaman buna ne diyorum? Kalıplaşmış isimdir. Devam ediyorum. Evrakları danışmaya bırakabilirsin. Bırakabilirsin benim yüklemim. Yüklemi cümleden atıyorum. Bakıyorum danışma noktasında bir fiil özelliği gösteren sözcüğüm var. Evet, isim fiil ekini almış. Ama danışma derken bir yerin adı değil mi bu? Danışma noktasında danışma eyleminden bahsetmiyor. Danışma bir yerin adı, yani bir odanın, bir bölümün adı, bir nesneye, bir kavrama isim olmuşsa o zaman buna ne diyorum? Kalıplaşmış isimdir diyorum. Devam ediyorum bir diğer örneğimden. Yarışma sizin durumunuzu ortaya koyacak. Koyacak benim yüklemim. Yüklemi cümleden çıkardım. Hemen bakıyorum. Yarışma derken, bakın yarışmak fiili mame isim fiil ekini almış. Ama yarışma derken bir olgunun adı, yani bir şeye isim olmuş. O zaman ne diyorum buna? Kalıplaşmış isimdir diyorum. Devam ediyorum. Apartmanın girişine bir kamera koydular. Koydular benim yüklemim, attım cümleden. Apartmanın girişi derken girmek, evet fiil, iş ekini almış, isim fiil ekini almış. Ama apartmanın girişi derken bir yer adı bakın. Apartmana giriş eyleminden bahsetmiyorum. Apartmanın girişi, yani kapının önü gibi bir yer adı olduğu için buna ne diyorum gençler? Kalıplaşmış isimdir diyorum.
Devam ediyorum. Elindeki çakmakla kurumuş otları tutuşturdu. Tutuşturdu benim fiilim. Fiili cümleden attım. Pardon, yüklemi cümleden attım. Başka fiil özelliği gösteren var mı? Çakmak var. Bir de kurumuş var. Şunu sonra inceleyeceğim. Onu bırakıyorum ama sıfat fiili olduğunu bildiğinizi biliyorum. Geldim buraya. Mak, çak fiili mak ekini almış. Evet, fiilimsi eki. Ama çakmak derken bir nesneye mi isim olmuş? Evet. Yani çakma eyleminden bahsetmiyor. Bir nesneye ad olmuş. Çakmak ne? Atıyorum bu. O yüzden buna ne diyoruz biz? Kalıplaşmış isim diyoruz. Devam ediyorum diğer örneğimden. Dışarı çıkmıyorsan ekmek ve süt al. Az önce inceledik zaten. Hop, ekmek bir nesneye isim olduğu için yine nedir? Kalıplaşmış isimdir. Haydi bakalım. Bu havada dondurma yersen hasta olursun. Hasta olursun benim yüklemim. Yüklemi cümleden attım. Attıktan sonra tekrar bakıyorum. Var mı bir nesneye isim olan bir sözcük? Bakın hop dondurma. Evet, dondurmak eyleminden mayışmayı alarak olmuş. Ama dondurma derken bir nesne gözünüzün önünde mi? Evet. O zaman buna yine ne diyorum gençler? Kalıplaşmış isimdir diyorum. Bu havada yaptık. Kazmayı bulamadığım için su yollarını açamadım. Açamadım yüklem. Yüklemi cümleden çıkardım. Hemen bakıyorum. Bulamadığım bir fiil özelliği gösteren sözcük. Bunu sonra inceleyeceğiz. Kazmayı derken bakın evet isim fiil ama nedir? Kalıplaşmış isimdir. Kötü hava koşullarından dolayı uçuşlar iptal olmuş. İptal olmuş benim yüklemim. Hop cümleden attım. Hemen bakıyorum. Var mı fiil özelliği gösteren? Uçma var, uçuş var yani. Buradaki ış iş evet fiilimsi. Ama uçuş derken bir şeye, bir olguya, bir kavrama isim olduysa buna kalıplaşmış isim diyorum. Var mı buraya kadar anlamadığınız gençler? Var mıdır? Diyeceksiniz ki hocam anladık, niye bu kadar örnek verdiniz? Sizin karşınıza çıkabilecek testlerde bütün örnekleri almaya çalıştım. Yani bunlar genelde en fazla sorulan kalıplaşmış isimler. O yüzden defterinizi üşenmeden lütfen yazın ki zihinlerinize yerleşsin. Çünkü ister istemez hafızanıza yerleşiyor yazarak çalıştığında. En azından sözel derslerden bahsediyorum. Yani ekmek, yemek, danışma, yarışma, giriş, çakmak, dondurma, kazma, uçuş, bunlar genelde sorularda kalıplaşmış isimlerle karşımıza çıkacak isimler. O yüzden hepsini almaya çalışın gençler. Lütfen bunları üşenmeden tekrar ederken defterinize yazın. Neymiş kalıplaşmış isim? Bir nesneye isim olacak. Evet, mayışmak ekini alacak ama aldıktan sonra da belli bir olgunun, belli bir kavramın ya da belli bir nesnenin adı olacak fiilimsi olarak dillendirdiğim, fiilimsi olarak söylediğim şey. Ha, bunların haricinde gençler almadığım dolma, yazma, hani başörtüsü olarak yazma, yeme olarak dolma, bunlar da var ama bunları zaten hafızanıza yerleştirdiniz. Tek tek gene zaten çok yazdım, onları da almak istemedim. Ne olduğunu anladınız diye düşünüyorum. Fiilimsi gibi olacak. Yüklemi kapatacağım, bulacağım, evet isim fiil eklerini almıştır hocam diyeceğim. Ama bakacağım ki o isim fiil ekini alan sözcük ekmek gibi bir nesneye isim olmuş. Nerede? Çakmak gibi bir nesneye isim olmuş. Kazma gibi bir nesneye isim olmuş. Ya da uçuş gibi bir kavramın adı olmuş. Apartmanın girişi gibi yine bir yerin adı olmuş. Biz buna ne diyoruz? Kalıplaşmış isimdir diyoruz. Bunlar nasıl olmuş? İsim fiil ekini alarak kalıplaşmış. Çünkü sıfat fiil eki alıp da kalıplaşanlar da var. Bunların isim fiil ekini alarak kalıplaştığını unutmuyoruz gençler. Ve geliyorum bir diğer sözcüğüme. Burası da önemli bir diğer notum. Bu not da önemli. Dediğim gibi size soruyu çözdürecek olan şeyler notlar olacak daha fazla. O yüzden birazcık daha dikkat. İsim fiil ekini alan kimi sözcükler. İsim fiil ekini alan kimi sözcükler. Yani yine mayışmak eklerinden bir tanesini fiilime aldırıyorum. Başka bir ismi niteleyerek isim fiil olma özelliğini kaybedip ne olabilir gençler? Sıfat olabilirler. Yani evet sözcük isim fiil gibi gözükecek, isim fiil ekini alacak ama cümlede sıfat görevinde kullanıldığı anda diyeceğiz ki isim fiil özelliğini kaybetmiştir. Yani isim fiil değildir, sıfattır diyeceğiz. Hemen örneklere dikkat edelim. Kapıda bir asma kilit vardı derken vardı benim yüklemim. Yüklemimi cümleden çıkardım.
Bakıyorum fiil olan var mı? Asmak var. Ma ekini almış. O hocam fiilimsidir. Hayır değildir. Fiilimsi ekini almıştır ama kendinden sonra isim alıp ismi nitelemiştir. O yüzden buna sıfat diyorum, isim fiil demiyorum. Nasıl kilit? Bakın asma kilit. Buradaki asmamız ne olmuş? Sıfat olmuş. Yani isme sorulan nasıl sorusuna cevap vermiş. O zaman diyorum ki isim fiil özelliğini kaybedip ne olmuştur? Sıfat olmuştur. Devam ediyorum. Çayına mutlaka bir kesme şeker atardı. Atardı benim yüklemim, cümleden yüklemimi çıkardım. Cümleye tekrar baktığım zaman var mı fiil özelliği gösteren bir sözcük? Evet, kesmek var. Kesmek sözcüğü M fiilimsi ekini almış isim fiildir. Hayır değildir. Dikkat ediyorsun. Çünkü kendinden sonra bir isim almış ve bu ismin nasıllığını belirtmiş size. Yani ismin nasıl olduğunu anlatmış. Nasıl şeker, kesme şeker. İşte buradaki kesme sıfattır. Yani bu sözcük isim fiil ekini alsa da fiilimsi özelliğini kaybedip ne olmuştur gençler? Sıfatlaşmıştır. Hemen diğer örneğimi inceleyelim. Uydurma haberlere hiç inanmam. İnanmam, yüklem. Kapattım. Bakıyorum var mı? Evet var. Uydurma fiili. Ma ekini almış hocam. Mayışma eki isim fiil ekidir. Bu bir isim fiildir. Hayır değildir. Neden? Çünkü kendinden sonra bir isim almış. Haber ismini almış. Kendine bir ilgiyle bağlamış. Hangi ilgiyle bağlamış? Nasıllık ilgisiyle bağlamış. Haber isim, nasıl haber? Uydurma haber. Yani buradaki uydurma sözcüğüm fiilimsi ekini alsa da fiilimsi özelliğini kaybetmiş ve sıfatlaşmıştır. Devam ediyorum. Ben hep buradan sızma zeytinyağı alırım. Alırım benim yüklemim. Alırımı kapatıyorum. Bakıyorum var mı fiil özelliği gösteren sızma sözcüğü gençler. Sızma, evet maaşmak almış fiilimsi midir? Hayır değildir. Dikkat ediyorsun. Zeytinyağı isim. Sor sorunu nasıl zeytinyağı? Hop sızma zeytinyağı. Burada yine bu sözcüğün fiilimsi ekini almasına rağmen, isim fiil ekini almasına rağmen cümle içerisinde sıfat görevinde kullanılıp isim fiil özelliğini kaybetmiştir. Devam ediyorum. O daha çok süzme yoğurt severdi.
Severdi çıktı cümleden. Geldim buraya süzmek eylemi, mayışmak almış, çok güzel. Ama dikkat ediyorum, isim fiil demem için sıfat görevinde olmaması lazım. Çünkü isim fiiller cümlede isim görevinde kullanılırlar görev olarak. Yoğurt isim, bir ismi nitelemiş. Nasıl yoğurt? Süzme yoğurt. Cümlemde ne görevinde kullanılmış gençler? Sıfat görevinde kullanılmış. O yüzden diyorum ki sıfat olma özelliği almıştır ve fiilimsi olup isim olma özelliği, yani isim fiil olup isim olma özelliğini kaybetmiştir. Devam ediyorum. Sınıflar yapma çiçekle süslendi. Süslendi benim yüklemim. Atıyorum cümleden. Hemen bakıyorum. Yapma, evet yapmak eylemi mame isim fiil ekimi almış. Ama bakın ne yapmış? Çiçeği nitelemiş. Nasıl çiçek sorusuna cevap vermiş. Yapma çiçek. O zaman bu nedir gençler? Sıfattır. Devam ediyorum. Bu eski evde misafir odasında gömme bir dolap vardı. Vardı benim yüklemim. Yüklemimi attım cümleden. Hemen baktım, gömmek eylemi bir eylem özelliği gösteren sözcüğüm var. Gömme derken mayışmak isim fiil ekini almış ama dolabı nitelemiş. Nasıl dolap? Hop gömme dolap. Yani isme sorduğum nasıl sorusuna cevap vermiş. O yüzden cümlede ne olarak kullanılmış? Sıfat görevinde kullanılmış. Yani isim fiil olup, yani isim fiil eki alıp isim olma özelliğini kaybetmiş ve ne olmuş gençler? Cümlede sıfat olmuş. Bunlara da o yüzden isim fiil eki ya da fiilimsi diyemiyorum. Sıfattır diyorum. Var mı burada anlamadığınız bir şey? Dikkat edeceğiniz şey kendinden sonra isim gelip o ismi nitelemiş mi? Yani isme nasıl sorusu aldığında cevap veriyor mu? Şunlar özellikle sorularda kafayı çok karıştırıyor. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Ha size böyle bir soru sorar mı? Yani der mi aşağıdakilerden hangisi isim fiil olup isim fiil alma özelliğini kaybedip sıfat görevinde kullanılmıştır diyebilir. Ama demeden bunların fiilimsi olmadığını anlamanızı da bekleyebilir sizden. O yüzden bu noktaya dikkat ediyoruz gençler. Lütfen lütfen bu noktaya bir tane dikkat ediyoruz. Şimdi gençler isim fiile kadar bitirdik.
Haftaya sıfat fiilimiz ve zarf fiilimiz var. İsim fiil noktasını bugün defterlerinize geçiyorsunuz. Bütün örnekler lütfen alınsın çünkü örnekleri özellikle seçiyorum ki sorularda karşınıza çıkınca hatırlayın diye. Hatırlamanız için de defterinize bunları aynı gün geçmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Yarın geçseniz hiçbir anlamı yok. Aynı gün bu akşam buraya kadar defterinize kendiniz çözümleyerek bakmadan geçiyorsunuz. Sınavınızda da dediğim gibi ara sınavınızda da anlatım teknikleri ve isim fiil var. Sadece paragraf kitaplarınızdan da kaç demiştim? 174-185 arasını çözüp anlatım teknikleri noktasında da kendinizi geliştirebilirsiniz. İsim fiil olarak test kitaplarınızda ayrıca verilmiş mi bilmiyorum ama inceleyin. İsim fiil sorularını çözmeye çalışabilirsiniz föylerinizden ve kitaplarınızdan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.